The ocean. Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Ben Neslihan, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle başta ailemizin, sevdiklerimizin olmak üzere sizlerin de bayramını kutlarım. İyi bayramlar diliyorum herkese.
Herkese iyi bayramlar.
Ee, bizim yerimize de bol bol sevdiklerinizle vakit geçirin. Güzel güzel dolmalar, baklavalar <laughs> yiyin. Ee, biz maalesef bu bayramı ülkemizden, sevdiklerimizden uzakta kutluyoruz. Ee, umarım sizin de tatil planlarınız istediğiniz gibi geçer. Şimdi bugün sizlere e, Amerika'daki birazcık yaşam hakkında bahsedeceğiz ve e, zorunlu giderleriniz neler oluyor? Örneğin elektrik, su, kira, işte ne bileyim benzin, araba sigortası gibi şeylere ortalama aylık zorunlu giderimiz bizim ne kadar oluyor? E, genel olarak hayat pahalılığı, ucuzluğu, bunlardan bahsedeceğiz biraz sizlere. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Burada birazdan vereceğimiz, e, bizim zorunlu giderlerimiz hakkında vereceğimiz bilgiler tamamen bizim yaşadığımız bölgenin yaşam standartlarına göre vereceğimiz rakamlar olacak. Çünkü burada bir önceki videolarımda da bahsettiğim gibi inanın, e, hem harcamalarınız yaşadığınız eyalete göre değişiyor. Eyalete geçtim, yaşadığınız şehre bile çok değişkenlik gösteriyor. Bunun örneğini de daha önce vermiştim. Orlando'da bir Türk aileyle karşılaşmıştık. Hani biz e, oturduğumuz bölgede evimizin okyanusa yürüme mesafesi olduğunu ve iki artı bir bir eve yedi yüz lira kira verdiğimiz, pardon, <laughs> e, yedi yüz dolar kira verdiğimizi söyleyince e, çok şaşırmışlardı.
yedi yüz lira.
Onlar da mesela Orlando'nun en uygun bölgesinde kaldı. Yani kira olarak en uygun bölgesinde kaldıklarını ama iki artı bir bir eve bin iki yüz dolar kira verdiklerini söylediler. Yani bizim Orlando ile aramızda sadece bir saat mesafe var ama bir saatlik mesafede bile ne kadar değişkenlik gösterebiliyor gördüğünüz gibi.
Hatta şöyle söyleyeyim, e, bizim evden şöyle bir iki yüz metre falan değil mi sahil?
Evet.
Bir iki yüz metre yürüdükten sonra hemen sahilde burada müstakil evler var. E, aynı zamanda residence gibi, e, apartman daireleri de var. Onların bile yani bizden iki yüz metre ötedeki evlerin fiyatları bile iki bin beş yüz üç bin dolarlardan başlıyor kiralar. Yani bu kadar değişkenlik gösterebiliyor. Ama temel olarak bu anlatacaklarımızdan yola çıkarak, söyleyeceğimiz rakamlardan yola çıkarak üç aşağı beş yukarı Amerika'da yaşam şartları, e, nasıl, neler oluyor?
Aylık zorunlu giderler.
Bunlar hakkında bir fikriniz olacağını umuyorum.
Tabii buraya gelmeden önce bizim elimizde hazır bir para olduğu için e, biz bunu en etkili şekilde nasıl kullanabiliriz diye haftalık, aylık ve yıllık olarak bütçe planlamaları yaptık. Haftalık olarak bunlara ya da aylık olarak uymaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince üç aşağı beş yukarı da uyduğumuzu e, düşünüyorum açıkçası. Tabii bu bütçenin en büyük kısmını kira oluşturuyor. Kira olarak biz buraya ayda yedi yüz dolar veriyoruz bu eve. Daha önceden de bahsetmiştik daha önceki videolarda. E, yedi yüz dolar kira veriyoruz ki oturduğumuz yere göre gerçekten uygun bir fiyat. Çünkü buradan Neslihan'ın da az önce belirttiği gibi iki yüz üç yüz metre uzaklıktaki evler iki bin beş yüz üç bin dolar gibi fiyatlardan kiraya verilebiliyor.
Okyanusa yaklaştıkça kiralar artıyor <laughs> yani.
Evet. <laughs>
Ee, onun dışında, e, ikinci zorunlu gideri, yani ilk zorunlu giderimizden bahsettik. Kira yedi yüz dolar ödüyoruz ayda. Yani ikinci zorunlu giderimiz elektrik, su, çöp. E, çöp su faturasıyla birlikte geliyor. Yani su ve işte çöp masrafları gibi bir fatura geliyor bize. E, bu, bu arada vereceğim veriler, biz neredeyse dört aydır burada yaşıyoruz. Hani son üç aya istinaden çıkardığımız, e, veriler, yani her ay kontrol ettiğimiz veriler. Elektrik, su, çöp, e, aylık ortalama yüz dolar veriyoruz üçüne birden. Yani şimdiye kadar yüz dolara hiç aşmadı. E, işte doksan dolar civarı geliyor üçü birden. E, üçüncü zorunlu giderimiz internet.
İnternet. Bizim elimiz ayağımız internet burada. Ee, çeşitli internet servis sağlayıcıları var. Daha önceden de belirtmiştim, Spectrum'u kullanıyoruz. Biz ayda kırk beş dolar veriyoruz. bir terabayt e, limiti var, kotası var. Aşmanız çok mümkün değil ama oldu da aştınız diyelim. Ee, her elli gigabayt için sizden on dolar alıyorlar. Ee, ama dediğim gibi bir terabayt fazlasıyla yeterli ve hızlı bir internet.
Dördüncü zorunlu giderimiz telefon hatlarımız. E, biz hatları ilk aldığımızda kırkar dolarlık, e, toplamda seksen dolarlık, e, internet, pardon, kontür yüklüyorduk. E, sekiz gigabayta kadar sınırsız interneti vardı. Sınırsız konuşma, mesajlaşması vardı. Sonra bir tanesinin çok gereksiz olduğunu fark ettik. O yüzden, e, daha çok Cihan dışarıda olduğu için onunki sınırsız kırk dolarlık bir kontür yüklüyoruz. E, ben de, e, on dolarlık bir kontür yüklüyorum. Yani, e, toplamda telefon hatlarımıza elli altmış dolar civarı aylık bir zorunlu giderimiz oluyor özel hatlarımıza.
Beşinci zorunlu giderimiz benzin.
Benzin Amerika'da ucuz. Galonu tabii her istasyona göre değişiklik gösteriyor bu. Gerçekten değişiklik gösteriyor. Bizim evimizin dibinde bir benzin istasyonunda benzinin galonu iki elli dokuz iken benim aldığım yerde, okuluma daha yakın bir yerde benzinci var. Oradan galonunu iki sıfır altıya aldım bugün hatta. iki sıfır altıya aldım. Bir galonda üç nokta yetmiş sekiz litre yapıyor aşağı yukarı. Dediğim gibi Türk lirasına da vursanız, Euro'ya da vursanız gerçekten burada benzin ucuz. Ve haftada ben yaklaşık kırk dolar veriyorum benzine haftalık olarak. Bu da aya yansıması yüz altmış dolar gibi bir rakam ediyor.
Hı hı. Ee, bu arada iki sıfır altı, e, bayağı iyi bir rakam. Şimdiye kadar gördüğümüz en iyi rakamlardan biri. Biz ilk geldiğimizde iki on dokuz iki yirmi dört arası gidip geliyordu. Bir ara iki altmışlara falan çıktı hatta.
Çıktı.
Şimdi iki sıfır altı civarı. İnanılmaz bir değişkenlik gösteriyor. Sebebini anlayamadık hala.
Bizdeki gibi aslında ama hani biz burada indirim de çok oluyor. Ee, zam da çok oluyor. Bizde genelde zam çok oluyor tabii ki ama, e, burada her gün değişiyor diyebilirim benzin fiyatları.
Evet. Altıncı zorunlu giderimiz arabanın sigortası. Ee, daha önce de bundan bahsetmiştik. Herhangi bir geçmişimiz, e, ne geçmişi denir ona?
Kredi geçmişi, sigorta geçmişi
Kredi geçmişimiz, sigorta geçmişimiz olmadığı için bize en yüksekten sigorta yaptıklarını söylemiştik. Ee, bunun için de e, altı aylık bir ödeme planı çıkarttılar bize. Önümüzdeki ilk altı ay için aylık her ay iki yüz dolar arabanın sigortasını veriyoruz. Ee, daha sonraki aylarda düşebilir, evet.
düşebilir.
Yani onu göreceğiz.
Göreceğiz. İki ay kaldı, iki ay sonra göreceğiz.
E, yedinci e, zorunlu gider ise e, mutfak ve diğer harcamalar. E, bu aslında çok spesifik bir konu. Yani bu tamamen e, sizin nasıl yaşadığınıza bağlı bir şey. Ama biz kendimize belirli bir sınırlama getirdik. Haftalık yüz dolar gibi bir sınırlama getirdik. Yani mutfak masrafını ayda dört yüz doları aşmayacak şekilde planlayalım, bir görelim olabiliyor mu dedik. İlk başta olmadı. Yani bunu aştığımız zamanlar oldu. İşte bir ay yüz elli oldu. Pardon, bir hafta yüz elli oldu. Bazen yüz yirmi oldu. Bazen yüz oldu. Ama şimdi yavaş yavaş o sınıra doğru gidiyoruz. Ee, yani aslında yüz dolar T L olarak düşünmediğinizde çok komik bir rakam. Yani, e, yüz lirayla İstanbul'da geçinmek gibi düşünün. Ee, yani İstanbul'da biliyorsunuz hayat çok pahalı. O yüzden de bir atıyorum, e, orta halli bir restorana bile gitmek istediğinizde, e, ne bileyim işte Happy Moon'sa gittiğinizde atıyorum iki kişi normal bir yemek yiyip işte birer çay içip birer kola içip yine yetmiş seksen liradan aşağı kalkamıyorsunuz. Hani buranın yüz lirası gibi düşünürsek aslında haftada yüz dolar harcamak yani mucize gibi bir şey.
Evet.
Yani ya böyle sürekli hazır yemek yiyor olmanız lazım. Ay günde böyle beş on dolar işte ne bileyim on beş dolar harcayıp, e, ya da bizim gibi evde, e, sebzenizi, etinizi, tavuğunuzu alıp düzenli bir şekilde yemek yapıyor olmanız lazım.
Ve buraya gelen insanlar genelde kilo alıyor. Ben buraya geldim geleli kilo verdim, açık söyleyeyim. Düzenli yemek yiyorum, sağlıklı besleniyorum.
Evet.
Hani kilo veriyorum açıkçası.
Biz şöyle tercih ettik. E, nasıl olsa vaktim de var. Evde yemek yapıp yemeği tercih ediyoruz. Hani ayda bazen bir, e, bu ilk geldiğimizde daha sık oluyor tabii. <laughs> Çok merak ettiğim için ben ayrı ama baktım hani bu şekilde olmayacak. O yüzden ayda bir ya da çok bunaldığım zaman çıkıp dışarıda yemek yiyoruz. Ama genellikle yüzde doksan dokuz ben, e, evde yemek yapıyorum. Dediğim gibi, e, aylık dört yüz dolar, e, bir masraf gibi bir şey koyduk buna. Yani bizim ortalama, e, bir aylık zorunlu giderimiz bin altı yüz dolar civarı. E, işte bin beş yüz dolarla bin altı yüz dolar arası değişiyor bu rakam. E, yani yapabileceğimiz minimum, e, pardon, yapabileceğimiz maksimum tasarrufta bile bizim zorunlu giderimiz bu şekilde. Yani, e, bin altı yüz dolar civarı bir para ödüyoruz. E, Amerika'da yani genel olarak bir fikrimizi söyleyecek olursak Amerika'daki yaşam hakkında, e, burada evet birçok şey gerçekten şaşırtıcı derecede çok ucuz. E, yeme içme çok ucuz, benzin çok ucuz, e, teknoloji çok ucuz. E, ki bence kiralar bile ucuz. Yani şimdi buranın yedi yüz lirası gibi düşündüğünüzde yani bir, mümkün değil yani.
İstanbul'da nerede kalırsınız yedi yüz liraya?
Gerçekten mümkün değil. Çok zor. E, maalesef mi diyelim artık bazı şeyler gerçekten çok ucuz. E, e, mutfak ve diğer harcamalarınız tamamen sizin nasıl yaşadığınızla ilintili. Biz bazen, e, atıyorum seksen sente bir tane lahana alıyorum ve kapuska yapıyoruz. Dört gün o kapuskayı yiyoruz. Ya da ne bileyim libresi bir dolara, e, işte fasulye ya da nohut alıyorum. Bazen onu yapıyorum. Yine üç gün dört gün onu yiyoruz. Yani hani bu şekilde bir tasarrufa gidiyoruz biz. E, isterseniz siz böyle de yaşayabilirsiniz. İsterseniz yine aynı şekilde hazır yemek, dondurulmuş yemek, dondurulmuş gıdalar, hazır gıdalar burada inanılmaz derecede yaygın.
Ve ucuz.
Ee, ve gerçekten çok ucuz. Arzu ederseniz bir mikrodalgayla alıp da bu işi de bu şekilde uygun bir şekilde de çözebilirsiniz. Ya da her gün gidip bir restoran, restoranda steak yiyip bir et yiyip de, e, bu şekilde de tercih edebilirsiniz.
Evet.
Yani bu aslında birazcık yedinci kısım nasıl yaşadığınızla alakalı.
Evet, sizin size kalmış tamamen bunu ayarlamak. Çok ucuza da geçirebilirsiniz günlerinizi. Gerçekten her gün restorana gidip e, yüksek fiyatlar ödeyip o şekilde de geçirebilirsiniz. Tamamen sizin bütçenizle alakalı.
Yani benim fikrim, e, burada iki bin beş yüz dolar civarı kazanıyorsanız çok rahat geçinirsiniz.
Evet.
Yani bu saydığım, atıyorum zorunlu giderleriniz, hatta mutfak masraflarınız dahil, hani bin altı yüz bin yedi yüz lira, e, <laughs> pardon yine lira diyorum, bin altı yüz bin yedi yüz dolar civarı olduğunu farz edersek iki bin beş yüz dolarla çok çok rahat geçinirsiniz.
E, çünkü gerçekten dediğim gibi benzin çok ucuz, gıda çok ucuz, teknoloji çok ucuz. Yani düşünün ki, e, Türkiye'de üç bin lira kaza, üç bin lira maaş alıyorsunuz ya da iki bin beş yüz lira maaş alıyorsunuz. Ama gidiyoruz mesela dört bin liralık telefon alıyoruz.
Evet.
Yani burada o telefonlar kaç dolar?
sekiz yüz dolar falan.
sekiz yüz dolar civarı. Yani tam tersi bir denge var aslında. Yani iki bin beş yüz dolar kazanıp çok rahat bir beş yüz, altı yüz, yedi yüz dolar bir telefona verebiliyorsun.
Verebilirsiniz aynen. Yani PlayStation'lar üç yüz dolar.
Hı hı.
Türkiye'de bir buçuk, iki, iki bin lira oldu mu bilmiyorum ama en son bıraktığımda bin beş yüz lira civarıydı.
Yani bazı şeyler T L'ye vurduğunuzda dahi, e, çok ucuz. E, T L'ye vurmadan da çok ucuz. E, o yüzden, e, burada bir geliriniz varsa, dolar kazanıyorsanız gerçekten burada yaşam kolay, zor değil. Bugün sizlere biraz Amerika'daki yaşam ve zorunlu giderler hakkında bahsettik. E, bir sonraki videomda da bunları birazcık desteklemek adına, yani söylediğim fiyatları desteklemek adına bir sonraki videoda da market videosu çekmeyi planlıyorum. E, sizlere en azından belirli şeylerin fiyatlarını göstermek istiyorum. E, böyle. <laughs> Tekrar iyi bayramlar diliyorum. E, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. E, sevdiklerinizle birlikte mutlu, güzel, huzurlu bayramlarınız olur inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi bayramlar, hoşça kalın.